Aile
Hani sesim çıkmıyor artık ki.
Evet.
aile bireylerinden biri mi acaba? Ne bileyim. E, şu an ablan Dilek yanında. Dilekçim biraz da sen konuşsana. Dilek'e de çevirelim kamerayı. Çevirebiliyor muyuz Dilek'e de?
Evet. Ya ah,
Heh, Dilek. Bu Sibel Can'dan nefret ediyorum açıklaması epey konuşuldu.
evet. Ya ş- hı hı.
Hiç bu süreçte sizi aradı mı? Çünkü
Şimdi e, yani
evet duyuyoruz biz seni.
e, Sibel Can yani tabii e, evet e, araştırma biz hastanedeyken Diyarbakır'da hastanedeyken e, hastaneye geldi. E, onun dışında bir e, telefon görüşmesi bile e, olmadı. Hani bizim anlatmak istediğimiz sürekli insanlara Sibel Can zaten bize yardım etmek zorunda değil.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Biz de e, e, Sibel Can'dan ve veya kişi ve şahısları arayıp yardım istemedik. Hani bunu e, kişiselleştirip e, Sibel Can'ı mecbur e, e, hissettirecek hiçbir şey yapmadık. E, Sibel Can'ın açıklamasından dolayı biz de karşılık olarak gazeteciler bize sorduğu zaman bize karşılık olarak hani Sibel Can'ın bize yardım etmediğini, hani ben yalan söyleyemem. Hani etmedi. Doğrusu bu.
Evet, peki annenin bu konuda sert bir açıklaması oldu, eleştiri alan.
Ha, etmek de zorunda değil. Allah ondan razı olsun.
Annenin bu konuda sert bir açıklaması olmuştu Dilek.
Efendim, anlamadım.
Annenizin bu konuda sert bir açıklaması olmuştu. Sibel Can ona çok üzüldü.
Evet.
Yani Sibel Can bize
Ee, hemen e, onunla değineyim. E, şimdi
Evet.
dinliyoruz, dinliyoruz.
Evet, dinliyoruz.
Şimdi şöyle bir şey. Gazetelerde e, e, köşe yazarları, bazı köşe yazarları, bazı e, magazin e, yazarları şöyle diye geçmişti. Biz Sibel Can'dan araba ve ev istemişiz diye. E, tabii bu da doğal olarak yüre, yüreği yaralı bir anne e, ne kadar sarsabilir, ne kadar yıkabilir, daha bir perişan hale getirdi. Yani benim evladım bu haldeyken bir de kalkıp e, araba ev istemek. Yani bunlar ne kadar üzücü şeyler. Gerçekten bunlar insanın yüreğinde vicdan isteyip dile getirilebileceği şeylerdir.
Evet.
Sibel Can'ın size ya
Yani bunlar basit şeyler değil. Hani asla <coughs> evet.
Sibel Can'ın size yardım ettiğini düşünüp de yardım eli uzatmayanlar da olmuştur ama değil mi?
Ya şöyle şimdi e, kesinlikle öyle şeyler de oldu. Hani karşı şey diyenler işte Sibel Can e, yardım etti diye. Şimdi biz e, küçük bir e, kasaba diyelim. Biz e, orada yaşıyoruz. Ergan, Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde yaşıyoruz. Hani burada bile bu söylemler geçiyor. Belki beni Ergani'de şu an izleyenler de vardır. E, kesinlikle hani ev almış, araba almış, Sibel Can şu kadar para vermiş. Öyle bir şey kesinlikle yok. Yine de üstüne basa basa söylüyorum. Sibel Can bize yardım etmek zorunda değil.
Halbuki iyi- ne kadar iyi kalpli.
O yardımını zaten hani e, istemiyoruz. Allah razı olsun.
Bir kırgınlık var mı peki Dilek ailenizde Sibel Can'a karşı?
Ya tabii ki var. Ya tabii ki var. Sibel Can hani ben onların arkasındayım dediği zaman hani bak şimdi e, her kim olursa olsun. Hani siz bir biraz empati kurabilseniz, biraz empati kurun sadece e, on beş saniyelik. Hani kendinizi benim yerime koyun.
Evet.
Karşıdaki bir insan e, size diyor ki hani ben maddi manevi arkanızdayım. Siz ne beklersiniz? Bir beklenti içerisine girersiniz.
Evet.
Yani size bir vaatte bulundu diyorsunuz. Bize bir vaatte bulundu diyorsunuz.
Ama e, hani vaat derken bak şu an bak e, va- vaat derken şu şekil. Hani gazetecilere bile ben e, Mutlu benim manevi kızım. Onun her türlü arkasındayım dedi değil mi? Siz de bunu e, onun ağzından birebir duydunuz. Herhalde ben yalnız şey yapmadım.
Ya demek istiyor ki bu lafı söyleyen insanın ya onu onu demek istiyor değil mi kardeşim?
Sonra bir daha hiç aramaması sizi kırdı.
Onu demek istiyorsun herhalde.
Bir manevi destek bekledik biz diyor.
He, evet aynen öyle.
Yani bütün olay bu.
Hani kırmas, e, kırmasına rağmen e, yine de biz onun için o kalkıp televizyonlara, gazeteye e, e, ben yardım ettim kelimesini e, kullanmayana kadar biz hani bir gazeteciyle, çünkü zaten bizim hastamız var. Biz Mutlu'yla uğraşıyoruz.